Dedem müsait miydin?
Selma kızım, hoş geldin. Hayır olsun inşallah.
Dede, bizim bir konuda senin yardımına ihtiyacımız var. Asuman'la Ramazan galiba boşanıyorlar.
Tamam kızım. Ben bir çaresine bakacağım. Haberdar ederim size.
Sağ olasın dede.
Sözü bilen kişinin yüzünü ağ ede bir söz. Sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola iyileştire yarayı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Gel ey kardeş, ey dost, sözümü dinle bari. Binlerce mücevheri altını kara toprağa çevirir bir söz. Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, bu cihan cehennemini sekiz cennet ede bir söz.
Hep aklını çek.
Selamünaleyküm muhterem.
Aleykümselam Ciritçi Abdullah. Hoş geldin. Hayırdır? Suskunsun, içine dönmüşsün.
İçimi dışarı taşırırsam başkalarını da üzer diye susuyorum.
Taşırmazsan da içten içe seni yiyip bitirir.
Her insanın bir yolculuğu var, öyle değil mi? Her yolculuktan sonra insan yorulur mu muhterem?
İnsan yaşamaktan da yorulur Ciritçi Abdullah.
İnsan kendisi olmaktan yorulur mu?
En yorucu olan odur zaten Ciritçi Abdullah.
Peki ya iyi bir insan olmak? İyi olmaya gayret etmek yorar mı insanı?
<laughs> İnsan yorulacaksa bu yüzden yorulmalı değil mi Ciritçi Abdullah? Suçluluk var senin içinde Ciritçi Abdullah.
Bu neyin suçluluğu muhterem?
Çok fazla yük var üstünde. Yetemediğin insanlar için üzüyorsun kendini.
Çocukken abim gittiğinde babamgilin tüm işini ben yüklendim. Abim aramadı, sormadı. Anamı ben teselli ettim. Kolay değildi muhterem.
Yorgunluğun bu yüzden Ciritçi Abdullah. Bir yanda içindeki o duygular, kendi kendini suçlaman, bir yanda geçmişin yükü, bir yanda evlatların, bir yanda torunların. Çok fazla yük var üstünde Ciritçi Abdullah. Çok fazla.